Yunanistan çılgınca bir proje peşinde. Türk-Yunan dostluğu diplomatik bir yanıltmadır. Çünkü Yunan hükümetleri, Türk düşmanlığından besleniyor. Ege Denizi'ndeki toplam ada, adacık ve kayalık sayısı bin sekiz yüz civarında. Bunların yaklaşık bin yedi yüzü insanların yaşamasına elverişli değil. Ege'de, egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş yüz elli iki ada, adacık ve kayalık bulunuyor. Sadece, Kardak adacıklarının Türk toprağı olduğu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yunanistan'a yazılı nota ile bildirilmiş. O yüzden, Ege adalarının egemenliği Yunanistan'ın yumuşak karnıdır. Çünkü Yunanistan, Uluslararası Adalet Divanı'na gidildiği takdirde yüz elli iki coğrafi parçanın hepsine sahip olamayacağının farkındadır. Yunanistan, Türkiye'yi Anadolu'ya hapsetmek gibi çılgın bir projenin peşindedir. Buna ne hukuk ve siyaset ne de Türkiye izin vermez. Lozan Antlaşması gereği Semadirek, Limni, Midilli, Sakız, Sisam ve Ahikerya adaları ismen sayılarak, Taşoz, Bozbaba ve İpsara adaları ise altı büyük devlet kararına atıf yapılarak askeri amaçlarla kullanılmaması şartıyla Yunanistan'a devredilmiş. Adaların gayri askeri statüsü Yunanistan tarafından yıllardır ihlal ediliyor. Bu ihlallerin, Türkiye tarafından askeri tedbirlere başvurulmasını haklı kılacak çok önemli hukuki gerekçeler oluşturuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi, sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beşte, Yunanistan'ın Ege'deki karasularını altı deniz milinin ötesine çıkarma kararı aldığı takdirde, hayati çıkarlarımızı korumak ve savunmak için, hükümete, askeri bakımdan gerekli görülecek olanlar da dahil olmak üzere, tüm yetkilerin verilmesine karar vermişti. Yunanistan, sözde altı deniz millik hava sahasını ihlal etmezsek karasularını on iki deniz miline çıkarmaktan vazgeçebileceğini belirtiyor. Karasularını on iki deniz miline çıkardığı takdirde, Yunanistan Ege Denizi'nin yaklaşık yüzde yetmiş ikisini egemenliği altına alacaktır.
Son günlerde en çok konuşulan kavramlardan bir diğeri ise Mavi Vatan doktrini. Mavi Vatan, deniz alanlarının Türkiye'nin ana karasındaki hak ve egemenliği ile bir bütün olduğuna, ayrılamayacağına işaret ediyor.
Neden Mavi Vatan? Mavi Vatan, yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometrekarelik ana vatanımızın yaklaşık yarısı kadar olan dört yüz altmış iki bin kilometrekarelik bir deniz alanıdır. Deniz alanlarımızda da karadaki egemenlik alanlarımız ile hemen hemen eşdeğer hak ve çıkarlarımız vardır. Bunun için Mavi Vatan'a ve üzerindeki hava sahamıza vatan toprağı gibi sahip çıkmalıyız. Mavi Vatan kavramından en çok rahatsız olan Yunanistan ve Avrupa Birliği iken her nedense kendi içimizde de rahatsız olanları görmek sadece emperyalistleri sevindirir. Genelkurmay Başkanlığı, düşmanlık içeren tüm ifadelerin okul kitaplarından karşılıklı olarak çıkarılması önerisini gündeme getirmiş ancak Yunanistan bunu reddetmişti.
Akdenizlilik ve birlikte dört yüz yıldan fazla yaşamış olmanın bizi yakınlaştırması gerekirken, Yunan hükümetleri her zamanki gibi Türk düşmanlığından beslenmektedir. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi hem geçmişinden ders almalı hem de aklını başına almalı, Batılılar tarafından uydurulan tarihlerine ve emperyalist güçlere güvenerek onların tetikçisi olmaktan vazgeçmelidir.
Yunanistan'ın Mısır'la geçersiz bir anlaşma imzalaması ahlaksız bir tertiptir. Türk milletinin şakası yoktur. Ayağımızın altında dolaşanın akıbeti ezilmektir. Navtex alanı olarak belirlenen sularda Türk milletinin karşısına çıkmaya cesaret edenlerin bilmesi gereken altın kural şudur. Alemde şer bitmezse Oğuz neslinde de er tükenmez. Yunanistan hiç kimseye güvenip de kağıttan kaplanlık yapmamalıdır. Türk milleti korsan ve düşman niyetleri yeri gelirse nefesiyle, yeri gelirse kanıyla, canıyla bertaraf edecektir.
İçine düşecekleri cehennemden onları Zeus, Poseidon ve Hades bile kurtaramaz. Anlaşılıyor ki, Türkiye'nin gelecek nesilleri tükenmez bir servet ve kuvvet kaynağı olan Mavi Vatan'a bugünkünden daha fazla ihtiyaç duyacak ve bağımlı olacaktır.
Oruç reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz.
Bu olay Doğu Akdeniz'de gerilimin ne ölçüde kırılgan olduğunu bir kez daha gösterdi. Bütün bunlar yaşanırken Karadeniz'de Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz rezervlerinden birini keşfetti. Enerjide sondaj ve arama faaliyetlerinde elini gittikçe güçlendiren Türkiye'nin sahada ve masada attığı adımlar yakından izleniyor. Bu kapsamda son dönemde Doğu Akdeniz'deki gelişmeler de dikkati çekiyor. Peki Doğu Akdeniz'deki ihtilafın kaynağı ne? Taraflar ne istiyor? Paylaşılamayan bölgede sıcak çatışma ihtimali var mı? iki binlerin başında Doğu Akdeniz'de önemli ölçüde hidrokarbon sahaları keşfedildi. İsrail açıklarında iki bin dokuzda Tamar ve iki bin onda Leviathan gaz sahaları. Güney Kıbrıs'ta iki bin on birde Afrodit, iki bin on beşte ise Mısır açıklarında bölgenin en büyük doğal gaz rezervi Zohur tespit edildi. Bölgede keşfedilmeyi bekleyen daha birçok doğal gaz ve petrol yatağı olduğu tahmin ediliyor. Ancak bazı aktörlerin tek taraflı adımları bölgede uzlaşıyı neredeyse imkansız kılıyor. Örneğin iki bin üçte Mısır'la, iki bin yedide Lübnan'la ve iki bin onda da İsrail'le sözde münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşmaları imzalayan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tek taraflı attığı adımlar. Türkiye bu kapsamda K K T C ve Libya ile deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmaları imzaladı. Bölgedeki diğer ülkeleri de birçok kez masaya davet etse de Türkiye'nin bu çağrıları yanıtsız kaldı.
Ancak Türkiye bölgede kendisinin dahil edilmeyeceği hiçbir oluşuma izin vermeyeceğini kanıtlayan adımlar atmaya devam ediyor. Bu adımları hukuk dışı olarak nitelendiren Türkiye ise diplomatik ve barışçıl çözüm yolları arayışına girdi. Ancak Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan ikilisinin uzlaşmaz tavrı nedeniyle bir sonuç alınamadı. Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis sismik araştırma gemileriyle Yavuz sondaj gemisi an itibariyle sahada faaliyet gösteriyor. Pek çok ülkenin mücadele sahasına dönüşen Akdeniz artık çok daha sıcak. Konuya ilişkin en sıcak gelişme yirmi bir Temmuz'da Türkiye'nin Navtex ilanı, yani denizcilere yaptığı bilgilendirmeyle yaşandı. Oruç Reis araştırma gemisinin Meis Adası yakınlarında faaliyetlerine başlayacağı böyle ilan edildi. Bu gelişme Yunanistan'la gerilimi yeniden tırmandırdı. Almanya Başbakanı Angela Merkel'ın uzlaşma çağrısı üzerine Türkiye faaliyetlerine ara verdi. Ancak Yunanistan'ın Mısır'la altı Ağustos'ta imzaladığı Deniz Yetki Alanları Anlaşması ipleri kopardı. Türkiye bu anlaşmayı korsan diye niteledi. Askıya alınan faaliyetlerine ise yeniden başladı. Yunanistan bu faaliyetlerin kendi kıta sahanlığının ihlali olduğunu iddia ediyor. Bu kez krizin odak noktasında Meis Adası var. Nüfusu beş yüzün altında olan Meis Adası Türkiye'ye iki, Yunanistan'a ise beş yüz seksen kilometre uzaklıkta. Buna karşın Yunanistan on kilometre karelik ada üzerinde kırk bin kilometre kare deniz yetki alanı iddiasında bulunuyor. Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin üzerinde uzlaştığı bir münhasır ekonomik bölge anlaşması yok. Ülkeler farklı argümanlar ve hak iddialarıyla öne çıkıyor. Türkiye Akdeniz'de en uzun anakara uzunluğuna sahip ülke. Ankara'nın temel prensibi uluslararası hukuk bağlamında ülkelerin sahip olduğu kıta sahanlığı sınırlarını baz almak. Türkiye bölgede iki bin on sekizden beri sondaj faaliyetleri yürütüyor. Türk tarafının bölgede attığı en kritik adımsa Libya ile yirmi yedi Kasım'da yapılan deniz yetki alanları sınırlandırması anlaşması oldu. Ancak bu işbirliği diğer ülkelerin tepkisini çekti. Son günlerde en çok konuşulan kavramlardan bir diğeri ise Mavi Vatan Doktrini.
Bu videomun daha çok kişiye ulaşması, YouTube'da üst sıralara çıkarak önerilen videolar kategorisinde gösterilmesi için abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı özellikle rica ediyorum.
Mavi Vatan, deniz alanlarının Türkiye'nin ana karasındaki hak ve egemenliğiyle bir bütün olduğuna ayrılamayacağına işaret ediyor.
Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Öte yandan Yunanistan'ın referans gösterdiği bin dokuz yüz seksen iki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne Türkiye taraf değil.
Başka bir videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.
Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi adaların ana karalar gibi kıta sahanlığına sahip olabileceğini iddia ediyor. Bu durum Türkiye gibi Libya'nın da egemenlik haklarına ters düşüyor. Gerilimin taraflarından biri de Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Mısır, Lübnan ve İsrail'le sözde münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşmaları imzalayan Rum yönetimi, bölgeyi tek taraflı olarak on üç parsele böldü. Bu parseller çok uluslu şirketlere açıldı.
Parsellerin bir kısmı Türkiye'nin belirlediği kıta sahanlığıyla çakışıyor. Bir kısmı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak iddia ettiği alanlarla. Doğu Akdeniz'deki gelişmelerde öne çıkan bir diğer ülke ise Mısır. Son yıllarda Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile aynı safta hareket ediyor. Bu kapsamda Kahire'de oluşturulan Doğu Akdeniz Gaz Forumu ile birlikte Türkiye, Libya ve Lübnan gibi aktörler saf dışı bırakılmaya çalışılıyor. Mısır'ın son hamlesi ise Yunanistan'la yaptığı Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Anlaşması oldu. Anlaşmanın amacı Yunan anakarasından Kuzey Afrika'ya uzanan bir deniz yetki alanı kurup Türkiye'yi Anadolu Yarımadası'na hapsetmek. Türkiye-Libya kıta sahanlığını kesen anlaşmayı yapabilmek için Yunanistan, adalarının kıta sahanlığı tezinden taviz vermek zorunda kaldı. Öte yandan Mısır için Türkiye ile anlaşmak daha avantajlı olacaktı. Akdeniz'deki diğer önemli aktörler İsrail ve İtalya. Kıta sahanlığı içerisinde bulunan yüksek miktardaki enerji rezervleri nedeniyle özellikle İsrail, bölgede çıkarlarına hizmet edecek bir dizaynın peşinde. İtalya'da bölgede keşfedilen enerji yataklarından maksimum kazancı elde etmeyi hedefliyor. Türkiye son olarak Yavuz sondaj gemisinin Kıbrıs açıklarında yürüteceği çalışmalar için Navtex ilan etti. Duyurudaki çalışma sahasına girilmemesi şiddetle tavsiye olunur uyarısı dikkati çekiyor. Öte yandan Türkiye Kanuni adı verilen üçüncü sondaj gemisinin de yıl sonuna doğru faaliyete başlayacağını duyurdu. Doğu Akdeniz'de ihtilaf derinleşirken bölgede yaşanan son gelişmeler sıcak çatışma ihtimalini artırıyor.
Bu videomun daha çok kişiye ulaşması, YouTube'da üst sıralara çıkarak, önerilen videolar kategorisinde gösterilmesi için, abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı özellikle rica ediyorum. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz, bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.